Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı üç bin dört yüz yetmiş yedi alımdan bahsedeceğimizi belirtmek istiyorum. Dün itibariyle bir ilan daha paylaşmıştım. O Orman Genel Müdürlüğü'ne bağlı geçici işçi alımıydı. Kura ile atama yapıyordu. Kanalıma uğrarsanız göreceksiniz zaten o ilanı. dört bin beş yüz işçi alımını göreceksiniz arkadaşlar. O geçici işçi alımı. Bu ilan ise yeni bir atama kararı olmakla beraber, ki zaten bunun açıklaması yapılmıştı, resmi gazeteye ilanı düştü. Henüz başvurusu başlamadı. on yedi Mart'ta başlayacak başvuruları. Bu ise K P S S puan üstüne göre atanmış oluyorsunuz. Herhangi bir mülakat yok. Başvurunuzu yapıyorsunuz kariyer kapısı üzerinden. Daha sonrasında sonuçları açıklanıyor. İşe başlıyorsunuz. Burada herhangi bir mülakat vesaire yoktur arkadaşlar. Başvurunun tarihi henüz gelmedi. Henüz başvuru başlamadı. Tekrar bilgisini vereyim. Hocam kariyer kapısında göremedim. Başvuru nereden oluyor vesaire demeyin. Çünkü bu resmi gazetede yayınlandı. Onun linkini de zaten yorum kısmına sabitledim. Tüm kadroları, detayları veya başvuru sayfası linkinde kariyer kapısını buradan erişim sağlayacaksınız. Günü gelince başvurunuzu yapabilirsiniz. Şu an isterseniz başvuru yapamazsınız arkadaşlar. Pekala. Peki buraya kimler başvuru yapabiliyor? Hangi dalda atama oluyor? Onların bilgisini verelim. E, temizlik görevlisi, evrak işiyle uğraşan kişiler de olabilir. E, evrak işleri dışında şoför ataması olabilir. Veya bunların da haricinde arşiv, bakım işleri, servis işleri vesaire. Bu tarz yerlere destek personel ataması oluyor arkadaşlar. Şoför ve operatör ataması da gerçekleştirilmiş oluyor. Birçok farklı bölge müdürlüğünde, birçok farklı ilde atamalar mevcuttur. İkamet şartı vesaire yoktur. Yani hocam benim kentimde, benim şehrimde alım yoksa başvuru yap, öyle bir şey yok. Başvurunuzu yapabilirsiniz. Kariyer kapısı üzerinden ikamet şartı olmadan başvurular gerçekleştirilmiş olacaktır. iki bin yirmi dört K P S S puanınızın en az altmış puan almış olmanız gerekiyor. Yani altmış ve üzeri puana sahipseniz başvurunuzu yapabilirsiniz. Bu şu demek değil. altmış bir puan aldım kesin atandım. Hayır, öyle bir şey değil. En az altmış puanla buraya başvurunuzu yapabileceksiniz. Çünkü birçok arkadaşımız bunu yanlış anlıyor. Net bilgisini aktarmak istiyorum sevgili dostlarım. Hocam peki ben atandım. Evrak işiyle mi uğraşacağım? Temizlik görevlisi mi olacağım? Artık nereye atandıysan o birimin açığı neredeyse e, seni oraya yönlendirmiş olacaklar. Evrak işlerinde mi, kütüphanelerde mi, işte ne bileyim yazı işlerinde mi, getir götürlerde mi, ek dosyalarda mı vesaire, temizlik görevlisi olarak mı vesaire, artık nerede eksiklik varsa seni oraya yönlendirmiş oluyor. Onu atandıktan sonra ancak öğrenebilirsin. Yani şu an temizlik görevlisi olup olmayacağın belli değil veya evrak işiyle uğraşıp uğraşmayacağın belli değil. Atandıktan sonra nereye atandıysan o birime göre artık o görevini belirlemiş oluyor. Bilgin olsun sevgili dostum.
Pekala. Şimdi başvuru şartlarına baktığımız takdirde altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memuru Kanunu'na uygun olmanız lazım. iki bin yirmi dört K P S S'ye girmiş olmanız lazım. Türk Ceza Kanunu'na uygun olmanız gerekiyor. Ve bunun da haricinde özel şartlara baktığımız takdirde şoförlük kısmına ya şoförlük kısmına ya da diğer destek personeli kısmına başvuru yapabilirsiniz. Yani her ikisine birden başvuru yapamazsınız. Bunlardan sadece birini seçebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Destek personel şoför ataması için de orta öğretimler başvurusunu yapabilir herhangi bir lise mezunu. B sınıfı sürücü belgesine sahip olup en az iki yıldır cebinizde varsa ancak değerlendirebilirsiniz. Seyahate, araziye herhangi bir engeliniz olmayacaktır. Vardiyalı çalışmaya uygun olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ee, ve atandıktan sonraki süreçte tam teşekküllü sağlık kurumu raporunu istemiş oluyorlar. Yurdun her yerinde şoför olarak görev yapmasına engel bir e, sağlık probleminizin olmadığına dair tabii ki de sağlık raporu istiyorlar arkadaşlar. Sözleşme imzalamaya hak kazanan adaylardan istenecektir. Yani e, sizler başvuru yaparken değil, atandıktan sonra. Son başvuru tarihi itibariyle yirmi iki yaşını tamamlamış ve otuz beş yaşından gün almamış olma şartı mevcuttur. Ve erkek olma şartı mevcuttur arkadaşlar. Şoförlükte erkek olma kısmı isteniyor. Destek personelinde ise erkek kadın başvurusunu yapabilir, problem değil. Herhangi bir lise mezunu başvurusunu yapabilir. otuz yaşından gün almama şartı mevcuttur. Diğerinde otuz beş, burada otuz. Bilginiz olsun. Ee, onun haricinde temizlik, servis, evrak, arşiv, bakım işleri, istihdamda görev almak üzere temizlik hizmeti, yiyecek içecek servisi yapma, fiziksel elektronik ortamda evrak derleme, toplama, düzenleme, taşıma, arşivleme gibi evrak işleriyle de uğraşabiliyorsunuz. Peki bunların maaşları ne hocam? Maaşları da memur maaşı tabii ki de kırk beş bin liraya yakın maaş alıyorsunuz. Hatta bazen bu daha da fazla olabiliyor. Bilginiz olsun ek mesailerle. Çünkü siz vardiyalı olarak veya farklı çalışma sistemine sahip olduğunuz için arkadaşlar ek maaş da alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Başvurular kariyer kapısı üzerinden herhangi bir mülakat olmadan doğrudan puan üstüne göre atanmış olacağınızı tekrar vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Adaylar peki kaç yere başvurabilecek? Adaylar il sayısı kadar tercih edebilecektir. O ilde bir ilan açıldıysa başvurunu yapabilirsin. Hani örneğin sıfır kişi alıyor. Herhangi bir kimse almıyor. Şimdi buraya kimse almıyor. O zaman buraya başvuru yapamazsın. Açıldığı yer kadar başvuru hakkının var olduğu yazılıyor burada arkadaşlar. Günü gelince tekrar bakarsınız zaten kaç tercih vereceğiniz ilgili kısma. Ama sadece bir pozisyona başvuru yapacağınızı da burada yazmış. Yalnızca bir pozisyon, ya şoförlüğe ya da destek personelinin diğer kısmına başvurunu yapabilirsin. İki farklı yere başvuru yapamazsın sevgili dostum.
Başvuruların değerlendirilmesinde dediğimiz gibi herhangi bir mülakat olmadan K P S S puan üstünlüğüne göre atanmış oluyorsunuz. Kariyer kapısı üzerinden sonuçlarınıza bakacaksınız veya O G M'nin yani Orman Genel Müdürlüğü'nün resmi internet hesabı üzerinden de kontrol edebileceğinizi yazmış durumda arkadaşlar. Birçok farklı ilde, birçok farklı yerleşkede atamalar mevcuttur. Bunu tek tek okuyup vaktinizi almayacağım tabii ki de. Birden fazla yere başvuru yapabiliyorsunuz resmi yazdaki kaynağa göre. Bu şekilde bilgi verilmiş durumda. on yedi Mart tarihi itibariyle başvurularınızı yapabilirsiniz. Gidebileceğiniz, yaşayabileceğiniz, gerçekten ben burada yaşarım, atana, atandıktan sonra gidebilirim dediğiniz yerleri tercih edin. Gitmeyeceğiniz yerleri boşuna tercih etmeyin sevgili dostlarım. Kimsenin önünü kapatmayın. Umarım her şey gönlünüzce olur ve en kısa sürede en iyi yerlere erişim sağlarsınız diye umut ediyorum arkadaşlar. Bunları tek tek derleyip toplayıp bakabilirsiniz, okuyabilirsiniz arkadaşlar. Sayfalarca burada yer almış durumda. Her şey gönlünüzce olsun. Bunun bir devamı var. Mühendislik alımı. Onu da bir başka videomuzda aktaracağım. Kafalar karışmasın. Bu lise için sadece. Çünkü iki bin yirmi dört K P S S puanı istiyor. E, K P S S P doksan dört puan türü istiyor. Sadece lise mezunları başvurabilir. Bilginiz olsun. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.